Herkese merhabalar, Tarım Kredi Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağı ile başlayacağız ve ürünün fiyatı 135 lira. 1 kilogram kaşar peynirinin fiyatı 100 lira. Torku marka 450 gram süzme peynir 29 lira. 600 gram Tarsüt marka inek peyniri 55 lira. 1 kilogram Tarsüt marka yarım yağlı toz peyniri 85 lira. 1 kilogram Anadolu Osmancık pirinç 23 lira. Aynı ürünün 2,5 kilogram olanının fiyatı 55 lira. 850 gram Torku marka süzme peynir 49 lira. Sizlere tavsiyemiz mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 32 lira. 500 gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 16,75. Marmara Birlik markasına ait 500 gram ağırlığındaki L boydaki zeytinin fiyatı 30 lira. 4 litre ağırlığındaki Yetiş markasına ait yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları 33 lira. Torku marka 1 litre yarım yağlı sütün fiyatı 14 lira. Tam yağlı 1 litre sütün fiyatı 15 lira. Solo markasına ait 16 adetten oluşan 2 katlı kağıt havlu 54 lira. Bu arada anlık market indirimlerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kreması 24 lira. Tarım Kredi marketlerde 2 kilogramlık toz şekerler 34 lira. Tarsüt marka 1 kilogram tereyağın fiyatı 100 lira. 480 gram ağırlığındaki Ankara çiçek balının fiyatı ise 50 lira. Tarım Kredi marketlerde tiryaki 1 kilogram siyah çayın paket fiyatı 60 lira. Tarsüt marka 500 gram ağırlığındaki az yağlı beyaz peynirin fiyatı ise 26 lira. Tarım Kredi marketlerde 1 kilogram unun fiyatı 10 lira, 2 kilogram 20, 5 kilogramın fiyatı ise 50 lira. 850 gram ağırlığındaki Ankara çiçek balının fiyatı 70 lira. 500 gram Tarım Kredi organik çayın paketi 40 lira. 1 kilogram Tarım Kredi tiryaki çayın paket fiyatı ise 60 lira. 1 kilogram Anadolu fasulye 20 lira 50 kuruş. 1 kilogram Anadolu nohutun fiyatı 27 lira. 5 kilogram renkler için toz deterjanın fiyatı 60 lira. Aynı ürünün beyazlar için olanın fiyatı ise 60 lira. Elit marka 2 katlı kağıt havlu 17 lira. Solo marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdı ise 100 lira. 16 adetten oluşan 2 katlı tuvalet kağıdı 50 lira. 16 adetten oluşan 3 katlının fiyatı ise 60 lira. 1 litre ağırlığındaki Tarım Kredi ayçiçek yağının fiyatı 33,50. Aynı ürünün 2 litre ağırlığında olanın fiyatı ise 64,50. 1 kilogram Anadolu pilavlık bulgur 17 lira. 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 25 lira.
500 gram Anadolu makarna çeşitinin fiyatları 9,50. 1 litre ağırlığındaki Riviera zeytinyağı 55 lira. Aynı ürünün 2 litre olanın fiyatı ise 108 lira. Elit marka 50 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 40 lira. 4x150 gram ağırlığındaki banyo sabununun fiyatı 21 lira. 4 litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşidinin fiyatları ise 36 lira. 380 gram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları ise 20 lira. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.